Herkese merhabalar, ben Doçent Doktor Ali Yıldız, üroloji ve androloji uzmanıyım. Bu videoda sizlere erken boşalma tedavisinde hassasiyet artışı olan hastalarda uyguladığımız etkili ve uzun ömürlü tedavi yöntemlerinden bahsedeceğim. Erken boşalmanın tanımını daha önce videolarımızda defalarca kez yaptık. Avrupa Üroloji Derneği'nin kılavuzlarında gösterilen tanıma göre erken boşalma 1 dakikanın altında ve ilk ilişkiden bu yana oluyorsa ömür boyu, sonradan gelişen, zamanla azalan ve 3 dakikanın altında oluyorsa edinilmiş tip olarak sınıflandırılmaktadır. Ancak sürelerden bağımsız olarak kişinin boşalma kontrolünün elinde olmaması veya partnerini tatmin etmeden kontrolsüz bir şekilde boşalma gerçekleşmesi de erken boşalma olarak tanımlanabilmektedir. Erken boşalmanın organik sebeplerine baktığımızda hassasiyet artışı önemli bir yer tutmaktadır. Hassasiyet artışını azaltmak için yıllardır erkekler ilişki öncesi krem, sprey gibi uyuşturucu ve lokal anestezik etkisi olan ilaçlar kullanırken ayrıca geciktirici etkisi olan kalın tabakalı kondomlarla ilişkiye girmektedirler. Bu tarz tedaviler günlük hayatta kısa süreli olarak anlık ilişki sırasında boşalma geciktirici etki sağlayabilmektedir. Ancak bu tedaviler hem sürekli her ilişki öncesi tekrarlanması gerektiği için hem de fazla uygulandığında kişinin hissiyatını azalttığı için sertleşme sorununa, partnerin de ulaştığı zaman partnerin hissiyatını azaltarak partnerin zevk almasını engellemesine neden olabilmektedir. Ayrıca yine bu kremler ve spreyler partnerin vajinasında tahrişe neden olarak ki partnerde acıya neden olabilmektedir. O yüzden erkekler daha kalıcı çözümler peşinde olduğu için bilim adamları da son yıllarda kalıcı çözümler üzerinde odaklandı ve birçok teknik gelişti. Biz de bu teknikleri Türkiye'de ilk uygulayıcıları olarak birçok tedavi seçeneğini kliniğimizde hastalarımıza yıllardır uyguluyoruz. Bunların ilki penis başı dolgusu. Penis başı dolgusu özellikle hassasiyet probleminde penis başına spesifik olarak hassasiyet artışı olan hastalarda uyguladığımız klinik şartlarında lokal anestezi altında penisin baş kısmındaki serbest olarak bulunan çok sayıda sinir ucuyla cilt arasında bariyer görevi görmesi için hyaluronik asit dolguları uygulanarak yapılan bir tedavi yöntemidir. Hyaluronik asit dolguları normalde estetik alanında, penis kalınlaştırmada, dudak dolgusunda veya yüzde birçok alanda kullanılan doğal, vücutta da bulunan antijenik olmayan yan etki profili düşük dolgu maddeleridir ve penis başı dolgusunda da yıllardır kullanılmaktadır. Penis başı dolgusu klinik şartlarında lokal anestezi ile 30 dakika içerisinde gerçekleştirilir. İşlem sonrası hastalar 5 gün sonra ilişkiye girebilir ve etkilerini ortalama bir ay içinde görmeye başlarlar.
Ortalama etki oranı %70 ile 78 arasında farklı çalışmalarda değişmektedir. Ancak bu başarı oranını arttırmak için doğru hastayı uygulamak çok önemlidir. Biz de doğru hastayı seçmek için hastanın detaylı bir öyküsünü alıp detaylı bir muayene ettikten sonra hassasiyet ölçümleri yapılarak özellikle penis başında hassasiyet artışı olan hastaları seçmeye çalışıyoruz. Ve bu hastalarda başarı oranının daha yüksek olduğunu hem teorik olarak hem de klinik pratiğimizden bilmekteyiz. Penis başı dolgusu yan etki profili düşük, güvenli, kolay uygulanabilen ve uzun yıllardır yapıldığı için etki profili iyi bilinen bir tedavi yöntemidir. Ancak bazı hastalarda bu tedavi uygun olmayabilir ve biz de bu tarz hastalarda ikinci ve üçüncü tedavi seçeneklerine geçebiliyoruz. İşte bu aşamada son yıllarda özellikle bizim elimizi çok rahatlatan, tedavide başarı oranını arttıran ve yine ameliyatsız olarak bize çözüm sağlayan selektif dorsal kriablasyon tedavisinden bahsedelim. Selektif dorsal kriablasyon tedavisi yani SDC, sinir dondurma işlemi yaparak penisin gövde bölgesindeki hassasiyeti sağlayan sinirler dondurularak sinirlerdeki iletim hızını düşürülüp hassasiyetin azaltılması amacıyla boşalma kontrolünü kişinin eline almasına dayanan bir tedavi yöntemidir. SDC tedavisi klinik şartlarında 15-20 dakikada uygulanır ve özellikle tüm penisteki yaygın olarak sinirlerin iletim hızı azalacağı için daha yaygın hassasiyeti olan hastalarda tercih ettiğimiz ve boşalma kontrolünü eline almada daha etkili olduğu için daha şiddetli erken boşalması olan hastalarda tercih ettiğimiz bir tedavi yöntemidir. Peki SDC tedavisi nasıl etki etmektedir? Aslında bunu daha önceki videolarımızda da paylaştığım gibi sinirleri dondurarak sinirlerin etrafındaki miyelin zarlarını parçalayıp haraplarız ve bu şekilde sinirin iletim hızını düşürerek, iletim hızını yavaşlatıp hassasiyet problemini çözerek kişinin boşalmayı kontrol edecek zaman kazanmasını sağlayıp kişinin boşalma kontrolünü eline almasını yine sağlamış oluyoruz. Yine SDC tedavisinin en önemli avantajlarından birisi klinik şartlarında lokal anesteziyle hızlı, pratik bir şekilde uygulanması ve yine tedavinin oldukça güvenli olup yan etki profilinin zayıf olmasıdır. Çok nadir olarak gördüğümüz işlem sonrası bazen sızı, ağrı gibi problemler yaşansa da genellikle bunların hepsi geçici problemler olup 3-4 hafta içinde kendiliğinden geçmektedir. Ancak SDC tedavisi bazı hastalarda yeterli gelmeyebilir ya da daha ağır şikayetleri olan, hassasiyet problemi daha ağır düzeyde olan hastalarda SDC tedavisi yerine cerrahi tedaviler gerekebilir ve burada da elimizde son koz olarak kullandığımız selektif dorsal nörektomi cerrahisi bulunmaktadır. Selektif dorsal nörektomi cerrahisi de uzun yıllardır özellikle Kore'de ve sonrasında da batılı toplumlarda kullanılmaya başlanan önemli bir hassasiyet giderici erken boşalma tedavi yöntemidir. Biz de klinik uygulamalarımızda son yıllarda sıklıkla uyguladığımız bu tedavi sayesinde dirençli vakalarda Penis başı dolgusu veya SDC tedavisinden fayda görmeyen hastalarda cerrahi olarak çözüm sağlayıp kalıcı olarak erken boşalma kontrolünü sağlamayı amaçlıyoruz. Tabii ki hastalar cerrahi tedavi olunca çekinebiliyor veya sinirler kesildiği zaman sertleşme gibi, üreme gibi fonksiyonlarına zarar geleceğinden korkabilmekteler. Bu tedavilerin tamamında olduğu gibi cerrahi tedavide de erkeklikle ilgili sertleşme, üreme gibi fonksiyonların hiçbirine olumlu veya olumsuz bir etki görülmemektedir. Bu tedaviler tamamen penisin yüzeyel duyu sinirleri üzerinden gerçekleştirilir ve hastanın sadece hassasiyeti kontrollü bir şekilde azaltılması amaçlanmaktadır. Bu yüzden de kişilerin aldığı zevkte, boşalma fonksiyonlarında veya sertleşme fonksiyonlarında herhangi bir etki görmemekteyiz. Çünkü sertleşmeyi sağlayan sinirler penisin daha derinlerinde, corpus cavernosum dediğimiz silindirik yapıların içinde veya daha penisin kök kısmına yakın yerlerden geçmekte ve bu sinirlere ulaşmak kolay değil ve bu tarz tedavi yöntemlerinde bu sinirleri haraplamak da çok mümkün değildir. Bu yüzden de bu tarz yan etkiler beklemiyoruz. Bu tarz tedaviler güvenle uzun yıllardır hem bizim klinikte hem de dünyada uygulanmaktadır. Eğer erken boşalma probleminiz varsa hassasiyet artışı olup olmadığını anlamak için öncelikle sensiyometre testi yani hassasiyet testi yapan bir klinikte muayene olmanız önemli ve bu muayene olduktan sonra hassasiyetin var olup olmadığı, eğer hassasiyet artışı var ise hangi bölgede olduğu tedavi kararını vermede yine oldukça önemlidir. Eğer hassasiyet artışınız baş bölgesine yoğunlaştıysa penis başı dolgusu uygulanabilirken tüm penise yaygınsa sinir dondurma tedavisi veya cerrahi tedavi uygulanabilmektedir. Tabii ki sadece hassasiyet probleminin hangi bölgede olduğuyla değil, erken boşalma şiddetinin ne derecede olduğu da tedavi kararında önemlidir. Yine tekrardan özet geçersek, çok ağır şiddetli bir dakikanın altında ya da saniyeler içinde boşalan hastalarda daha çok SDC tedavisi veya sinir kesme cerrahisini uygularken bir dakikanın üzerinde boşalma süreleri olan hafif orta şiddetli hastalarda yine penis başı dolgusunu tercih etmekteyiz. Eğer erken boşalma ile ilgili merak ettikleriniz varsa detaylı bilgi ve randevu için iletişim kanallarından bizlere ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmayın.